Nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz abi?
Zeytinburnu'na doğru gidiyoruz. Zeytin yemeye.
Zeytinburnu'na doğru gidiyormuşuz. Hayret, sigara içmiyorsunuz. Bak iyi hatırlattın. Bir tane yakayım senin için.
Ben de yapacağım.
Albüm yap.
Tamam.
Yapayım. Sigara markam mı ne? Arkadaşlar ben sigara içmiyorum aslında. Ben IQOS kullanıyorum. Böyle arada bir içesim geldi mi Emre abiden otlakçılık yapıyorum.
Ne o ya?
Emre abi Winston Blue içiyor.
Ne? Özgür sen beni kanser edeceksin kardeşim.
Hep sana denk geliyor abi ya. Vallahi.
Beni kanser edeceksin ya.
Ne oldu ya?
Bir şey yok.
Söyleriz abi.
Kameralardan rahatsız oluyor musun? Nasıl yani? Hangi kameralardan?
Benim kameramdan olmuyor.
Emre abinin kameralarından olmuyorum.
Gizli kameralardan çok rahatsız oluruz.
Hiç sevmem. Doğuyla olan şarkım ne zaman çık? Abi bizim şarkı iki Haziran.
iki Haziran.
iki Haziran mı oldu tarih?
iki Haziran oldu aynen.
Niye?
Seçimin tam arasına denk geliyor. İkinci tura şey yaparsa.
Ha, iki Haziran'mış. O zaman diğerini de erteledik.
Yo diğeri de yirmi iki Haziran mı yirmi bir Haziran mı ne? Hazar'ın doğum gününde şey yapacağız.
Sor kanka. Sigaradan ban mı yeniliyor ya burada?
Yok ya, TikTok numarası ama.
Ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun acaba abla? Ne yapıyorsun abla?
Dörtleri dur dur.
Aha arkadaşlar, trafikte başımıza gelen garip bir